Merhaba dostlar, bugün Joker Folie à Deux'dan konuşacağız. Fransızcam çok iyi değildir. Benim de yani Fransızca diline olan Fransızlığım bu filmin Joker karakterine olan Fransızlığı kadardır yani. İlk başta böyle bir spoilersız anlatmaya çalışacağım. İkinci yarısında da size spoilerlı kısım deyip biraz da spoilerlı konuşacağım ve o şekilde videoyu tamamlayacağız. Şimdi şöyle bir gerçek var. İlk film çok fazla hasılat yaptı. İlk film her ne kadar hiçbirimiz bunun ikinci filminin gelmesi gerektiğini düşünmesek de ya ben film biter bitmez demiştim. Tamam, güzel bir alternatif Joker hikayesi olmuş. Ama zaten bu bizim Joker'ımız değildi. Yani Joker hiçbir zaman bu kadar ezik bir adam değildi. İlk filmde çünkü Arthur yaptığı şeyleri bilmeden yapıyordu. Yani insanlara ilham oluyordu. İnsanlar Arthur'u dışarıdan yanlış anlıyorlardı. Sadece o gördükleri kadarı. Artık film size şey de diyor olabilir. Yani ikinci filmde bunu daha da böyle üstüne bastırmışlar. O idol zannettiğiniz adamlar ne bileyim ya da size gösterilen bu liderler aslında düşündüğünüz insanlar olmayabilir. Siz onları aklınızda ve kafanızda olduğundan fazla yüceltiyor olabilirsiniz. Mesajı olabilir yani bu filmde. Ki ben öyle bir mesaj aldım en azından izlerken. İlk film gayet güzel bitti. Taxi Driver'dan falan böyle ilham alınmış, güzel çekilmiş, sinematografisi bilmem nesi harika bir film olarak aklımıza kazındı. Alternatif bir Joker hikayesi olarak aklımıza kazındı. Yani çizgi romandaki Joker zaten hani ne Dark Knight'taki ne bu. Hani belki Jack Nicholson'ınki bir tık yakın. Ama çizgi romandaki Joker Harley ilişkisine en yakın hangisi derseniz Suicide Squad'dakiler tabii ki. Onları da tam anlamıyla göremedik o filmlerde ya da hani daha iyi bir filmde görseydik belki daha çok severdik onların ilişkisini ve karakterlerini. Orasını geçiyorum. Onlar artık başka bir videonun konusu. Şimdi bu filmde ben açıkçası gittiğimde beklediğimi buldum. Yani ben ilk filmden sonra ikincisinin duyurulması kaçınılmazdı. Çünkü 70 milyon dolara çekilen bir film 800 milyon dolara yakın bir hasılat yaptı. Akademi ödülü aldı. Joaquin Phoenix akademi ödülü aldı, evet. Yani bundan sonra Warner Bros. Gibi bir paragöz bir firmanın da şirketin de çıkıp hadi bunun ikincisini yapmayalım demesi, hani ya da bunu işte biz işte sanat olarak çektik, bu filme sanat olarak baktık, işte zirvede bırakalım falan demesi çok zor. Yani hani belki başka bir stüdyo olsa diyebilir ama Warner Bros'tan asla beklemeyeceğim bir şey. Tabii ki hem bütçeyi arttırdılar hem de zorladılar. Yönetmen falan çekmek istemiyordu zaten. Gelmesi de 5 sene sürdü. Hani nasıl yazmışlar? Bir kere bir script yazılmış. Onu silip yırtıp tekrardan yönetmen kendi yazmak istemiş bir tane. Bunun sebebi de şey olabilir bu arada. Todd Phillips'in kendi yazmak istemesinin sebebi ilkinde çok Taxi Driver'la işte Seven'la bilmem neyle böyle Çeşitli filmlerle kıyaslanmıştı bu film. İlk Joker filmi. İkinci de şey demiş olabilir, işte ben şimdi kendim yazacağım, hiçbir şeyle de kıyaslatmayacağım bu filmi. Görürsünüz işte orijinal bir şey olacak, tamamen benim kafamdan çıkan falan. Bunu demiş olabilir. Bu benim birinci teorim. İkinci teorim de ya ilk filmde zaten hani Arthur'un ve Joker'ın o alternatif hikayenin, bu adamın ne olacağını gördük. Aslında sonunu hepimiz biliyorduk. Bu filmdeki gibi gelişeceğini biliyorduk az çok. Ama işte bir fantazi kurdu herkes ve bunun bizim asıl Joker'ımıza dönüşeceğini bilmem nesini filan düşündüler. Belki de Todd Phillips şunu demek istedi. Ya stüdyo beni zorladı. Aslında hepiniz biliyordunuz bunun nasıl bir sona varacağını. Alın size işte görmek istedik. Hani bildiğiniz halde, görmek istemediğiniz halde stüdyonun zoruyla ben size gösteriyorum. Alın 2,5 saat bildiğin, cevabını bildiğim bir soruyu sormak gibi bir şey bu film benim için. İkinci filmden bahsediyorum. Yine sinematografi güzel. Yani çekimler güzel. Belki Joker karakterinden bağımsız olarak bakmak gerekirse işte müzikal kısımlarında falan bir tık böyle bir gereksiz yerlerde giriyordu. Müzikal olması hiç gerek yokmuş bu arada filmin. Yani Joker'ın kendi kafasında kurduğu sahneler hariç hiçbir şarkılı, sözlü şeye, müzikal sahneye gerek yokmuş. Lady Gaga'yı aldık bari şarkı söyletelim demişler gibi bir şey olmuş. Lady Gaga'nın oyunculuğu iyi. Yani ne çok iyi ne çok kötü. İşte Lady Gaga hani daha önceki filmlerde falan da gördük. Başka bir müzikal filmde falan da oynamıştı. Joaquin Phoenix abimiz tabii bu vücudu tekrar yapmayacağım, işte bu kadar kilo vermeyeceğim falan diyordu ama herhalde çeki görünce <laughs> çek miktarını hadi çek bir ikincisini biz seni ayarlarız bu iş biz de merak etme demiş Warner Bros. Adama bastırmış parayı ve o da iyi hadi bakalım bir daha böyle bir kilo vereyim falan demiş. Çünkü röportajlarda falan bir daha asla vermeyeceğim bu kiloyu falan diyordu. Yine oyunculuğu çok iyi. Yani yine bir ödül alsa şaşırmam. Yine aynı şekilde filmden bağımsız olarak varını yoğunu ortaya koymuş adam. Onun dışında da filmle ilgili spoilersız olarak son söyleyebileceğim şey, beklentilerinizi çok düşürün. Bir DC, bir Joker filmi olarak gitmeyin buna. Ha, Joker filmi benim aklımda güzel kalsın, ilk filmde yetineyim diyorsanız bence ben buna da saygı duyarım. Bence hiç izlemenize de gerek yok. Ama yok göreyim nasılmış, işte devamı nasıl düşünmüşler, ne yapmışlar, ne etmişler ya da karakteri çok seviyorsunuzdur. Belki bu film evrenindeki Joker'ı seviyorsunuzdur. Belki çizgi romandan hiç haberiniz yoktur. Yine bile ben çizgi romandan bağımsız olarak bile izlendiğinde hayal kırıklığı bir film olduğunu düşünüyorum şahsen. Ama yine de gidip bir deneyebilirsiniz. Ben beklentinizi düşürmenizi tavsiye ederim. Şimdi birazcık spoilerlı konuşalım. Çünkü <laughs> spoilersız çok da konuşulacak bir şey yok açıkçası. Şimdi ilk filmden ve ikinci filmden de spoiler vereceğim. O yüzden izlemeyenler burada artık kapatabilir. Şimdi ilk film hakkında ne düşünürsek düşünelim. İlk film bir film olarak, yani teknik açıdan, oyunculuk açısından, genel olarak, işleniş olarak, başlangıç, işte ilerleyişi ve bitişi olarak güzel bir filmdi. Etkileyici bir filmdi. Benim ve birçok insanın da kafasında güzel Bir anı bıraktı yani. Etkilendik hepimiz ilk filmden. Güzel bir alternatif Joker hikayesi olarak bizim kafamızda yer etti. Alternatif deyip duruyorum çünkü bazı insanlar şeyi anlamıyor. Yani bu karakterlerin çizgi roman dahil her yerde birçok farklı kişi tarafından yazılmış birçok farklı orijini var ya. Bu da Todd Phillips'in kurduğu bir Joker dünyası. Yani bu dünyada Batman yok. Yani isim olarak Bruce Wayne var. İşte Harvey Dent'i gördük burada. Harley Quinn var. Hepsi var. Ama onlar o karakterler değil. Yani daha paralel evrende geçiyormuş gibi bir senaryo var ki bence iyi ki de öyle olmuş. Çünkü teori meori kasmaya çalışanları falan görüyorum böyle. Komiğime gidiyor yani her filmde teori kasmaya gerek yok. Ya bunun sonundaki adam Heath Ledger değildi. Ne bileyim buradaki Harvey Dent işte Two-Face olmadı. Olmak zorunda değil. Bunlar işte daha paralel alternatif evrenler deme sebebim o. O açıyla izlerseniz zaten çok kötü gelir yani sizin kulağınıza ve gözünüze. O yüzden o açıyla zaten hiç izlememiz gerekiyor. İlk filmi de bu filmi de. Şimdi bu filmin günahı şu. Arthur zaten ezik bir adamdı. Arthur zaten bizim bildiğimiz Joker değildi. Arthur sahte bir peygamber gibiydi. Arthur bir şeyler yapıyordu. İçindeki deliliği işte dışarı vuruyordu. Ama bunu bilmiyordu yaptığını. Yani insanlar onu alkışladığında, sevdiğinde neden sevdiklerini bilmiyordu. Yani ilk filmde bunu zaten gösteriyordu. İlk filmde insanlar bunun peşinden koşuyordu. İşte onu yanlış anlıyorlardı. Onu bir lider gibi görüyorlardı. Halbuki ezik bir adamdı. Filmin başından sonuna kadar ezikti. Ve Todd Phillips de muhtemelen şey düşünmüştür. Ulan ben işte bunu geçirdim insanlara, bunu anlatabildim. Herhalde anlamışlardır yani falan diye düşündü. İkinci filmde dedim ya en başta işte bildiğiniz soruyu sormak gibi. Yani zaten bu adamın ezik olduğunu biliyorduk. Ben ikinci filmin sonuna kadar Arthur'un Joker olacağını düşünmedim. Yani sonunda pes ediyor ya. Evet abi, çünkü zaten ilk filmde de buydu. Biz zaten bildiğimiz şeyi izledik. Oturduk 2,5 saat bildiğimiz şeyi işte gereksiz müzikal sahneleriyle hiç devamı gelmemesi gereken bir filmi oturduk izledik. Yani bundan başka hiçbir şey değil. Bir. İkincisi Harley Quinn'in hikayesi bence yenmiş burada. Çünkü Harley Quinn'in olayı zaten aklı başında bir psikiyatr olması. Onu işte Joker'e veriyorlar. Joker işte bir Joker diyorum, bir Joker diyorum. Şimdi gıcık olanlar olur. Bana ne? Psikiyatr aklı başında Joker'e verdikleri zaman Joker onu delirtiyor. Yani onun deliliğiyle başa çıkamıyor ve ona hayran kalıyor ve Joker'a aşık oluyor ve aşkları orada başlıyor. Yani Harley Quinn'in olayı zaten deli olarak gelmesinden değil. Filmde bunu birazcık bok etmişler. Çünkü filmde görüyoruz ki Harley Quinn zaten deliymiş.
İşte zenginmiş, bilerek işte Joker'a yine hayran mayran, o ayrı bir mesele. Ama daha çok o Joker'a ilham olmaya çalışıyor. Joker ona ilham olmuş, o da ona olmaya çalışıyor falan gibi bir hikaye uydurmuşlar. En azından psikologluk okuduğu, işte psikiyatr okuduğu filan mevzusunu arada söylüyorlar. O kısımları bir tık doğru. Ama dediğim gibi çok da Harley Quinn olmasına gerek yok. Çünkü zaten bu evren ve bu Joker, Joker değil. Harley Quinn, Harley Quinn değil. O yüzden okey yani, bunda da bir sıkıntı yok. Sadece söylemek istedim. Ama işte bu tarz filmlerle de çoğu çizgi roman okumayan insan karakterlerin orijinlerini böyleymiş gibi zannediyor. Keza Dark Knight'tan filan böyle Batman'ı öğrenenler oradaki karakterleri asıl karakterler zannediyorlar falan ya, işte onun gibi. Neyse yani Harley Quinn, Lady Gaga okey, güzel oynanmış. Bu filme en azından karakteriyle, oyunculuğuyla oturmuş. Bu filmin o çirkin evrenine güzel oturtulmuş. Arkham Hastanesi mesela çok kötü. Normalde çizgi romanlarda böyle leş gibi acayip böyle psikopatlara işkence edilen böyle çukurun dibinin dibi olarak belirtilir. Hatta Arkham oyunlarını oynayanlar varsa Batman'in onu bilirler. Burada o kadar da kötü gözükmemiş. İşte gardiyanlar sigara veriyor. Arada bir tabii ki çukura atıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. İşte kafaya bir tokat, göte bir şaplak falan var. Ama böyle normal bildiğimiz hapishane filmlerindeki Arkham, hapishane filmlerindeki hapishaneler gibi gösterilmiş Arkham. O yüzden daha böyle pis, daha karanlık, daha kötü bir yer beklerdim Arkham Hastanesi için. Onu da birazcık yumuşatmışlar. Film daha çok Joker'le Arthur arasında geçiyor. İşte bir Arthur oluyor, bir Joker olmaya çalışıyor. İçindeki Joker'ı bir çeşit hastalık gibi göstermişler. Yani birinden başka birine geçebiliyor. Yani birisi ondan ilham alıyor ve Joker işte filmin sonunda Arthur Fleck'in bedenini terk edip başka bir psikopatın bedenine geçiyor. Arthur Fleck'in sonunda pes etmesinin sebebi de o. Çünkü o hiç başından beri, yani ilk filmin başından beri Joker değildi o. Joker sadece onun içinden gelip geçen bir karakterdi. Arthur da bunun farkındaydı ve en sonunda pes etti. Ben bu değilim, artık yapamayacağım dedi. Mahkeme sahnesinde de bence yönetmen, yani Todd Phillips bize şunu göstermek istemiş. Bakın işte nasıl bocalıyor. Bakın nasıl Joker olamıyor. Çünkü değil. Konuşmaları bir aptalca, yani gücü eline alıyor, makyajını yapıyor. Orada evet herkes belki beklemiştir işte şimdi ipler kopacak, Joker olacak, işte herkese ilham olacak. Öyle olsaydı saçmalığın daha da daniskası olurdu. Çünkü aptal bir herif Arthur. Zeki bir adam değil. Aptal olduğu için de bir anda böyle Joker karakterine bürünüp işte böyle bir şey kazanıp falan o hayallerindeki gibi böyle Bir şey olamazdı yani, zaten istese de olamazdı ve olamıyordu. O yüzden bu konuda tebrik ediyorum. Hani sırf ikinci filmi yapıyoruz, bari insanlara hani saçma da olsa ne istediklerini verelim dememişler ve sadık kalmışlar ilk filmin devamına. O yüzden bu konuda tebrik ediyorum yani. O konuda şey yapmamışlar. Taviz vermemişler yazdıkları karakterden. Bunu da böyle düşünmek gerekiyor. Çünkü çok taviz de verebilirlerdi. Arthur bir anda böyle zekileşip gerçekten böyle Joker'e bağlasalardı filmi falan. Birçok düz düşünen, sığ bakan fan mutlu olabilirdi. Ay Joker'e bağlandı çok güzel falan. Ama ilk filme daha büyük ihanet olurdu. Bana öyle geliyor yani. İlk filme daha büyük ihanet olurdu. Çünkü bu Arthur'un, bu Joker'in bizim bildiğimiz Joker'e dönüşme şansı sıfır gibi bir şey. İlk filmde de zaten Joker değildi. Bunu çoğu kişi söyledi, ben dahil. Böyle Joker olmaz yani, bu alternatif bir Joker. Evet yani Joker bu kadar ezik değil. Joker bir kez zeki, sinsi, psikopat ama böyle Batman'i bile yeri geldiği zaman mental olarak dize getirebilecek bir adam. Ama Arthur o adam değil. Yani hiçbir zaman değildi. O yüzden burada aslında Arthur adındaki psikopat bir adamın, yalnız işte kafasında fantaziler kuran bir adamın, topluma yanlış önderlik, böyle toplumun yanlış anladığı bir adamın yanlış ilham vererek, istemeyerek böyle toplumun onu yüceltmesiyle böyle kendini de bir şey sanmasını, bu deliliğin gitgide yükselmesini, insanlara bulaşmasını ve Joker'ın aslında bir hastalık haline geldiğini falan izliyoruz. Film bundan ibaret. İlk filmde de böyleydi, ikinci filmde de böyleydi. İkinci film gelmese de böyle düşünecektik. Ya geldi, izledik, hiçbir şey değişmedi. İkinci film hiçbir şey katmadı. İşte sevdiğimiz işte Arthur karakterinin öldüğünü falan gördük. Bence hiç gerek yoktu. Bu filmin üstüne de daha ne kadar konuşulur onu da bilmiyorum. Mesaj almak isterseniz işte deliliğin bir hastalık olduğunu, bir kötü gün geçirmenizin yeteceğini, çok da böyle lider gördüğünüz ya da böyle işte ünlü ya da hayran olduğunuz insanları geçmişini bilmeden çok da kendinizi kaptırmamanız gerektiğini ya da ilham alacağınız insanların kişisel hayatlarına ya da düşüncelerine çok da kendinizi kaptırmamanız gerektiğini, çünkü her insanın içinde bir deli yatabileceğini falan çıkartabilirsiniz. Neticede film birazcık şey de yapıyor çünkü Arthur deli hastanesinde ama mesela Harley Quinn annesi babası doktor ve dışarıda geziyor. Yani zengin olduğu için mi, ailesi doktor olduğu için mi bilmiyorum. Ama dışarıda gezmemesi gereken bir karakter ya o. Yani çünkü o belki Joker'dan bile bu filmde daha deli. Kendini akıl hastanesine kapatıp orada yatan pis bir herifle ilişkiye girebilecek kadar böyle kafayı yemiş manyak bir kadın. Yani hiç normal bir kadın değil.
Hani bir şeyleri öldürme, bir şeyleri yıkma, patlatma fantazisi falan kuran bir deli ve aramızda yaşıyor. Yani film biraz şey de diyor olabilir. Yani sadece akıl hastanesindekiler deli değildir. İşte bugün baktığınız liderler, ünlüler, yanınızdan geçen birisi, arkadaşınız, aileniz, herhangi biri de deli çıkabilir. Ne düşündüğünü kimsenin bilemezsiniz. Kafasında ne olduğunu falan gibi. Böyle bir ders çıkartabilirsiniz. Yani genel olarak son Penguin filminin, The Batman evreninde geçen Penguin filmi diyorum, Penguin dizisinin Joker'ın ikinci filminden daha iyi olması <laughs> bilmiyorum yani. Gerçekten o diziyi tavsiye ediyorum. Onu da bitince bir video yapacağım bütün bölümler bittiğinde. Şu an bu videoyu çekerken iki bölümü izlemiş bulunuyorum. Artık siz ne zaman bu videoyu izlersiniz bilmiyorum. Dizi bittiği zaman onun da şeyini yapacağım ama Batman evreninde konu bitmez. Karakterlerin alternatif versiyonları bitmez. Daha iyisi de gelebilir, daha kötüsü de gelebilir. Çok zengin, güzel karakterlerin olduğu bir evren. Ve ne olursa olsun yani bu film böyle de olsa kesinlikle içi boş karakterler olmadığının bir kez daha kanıtlıyor bize. DC evrenine biraz daha sarılsalar, biraz daha şöyle kassalar çok güzel şeyler çıkacak. The Batman gibi, Dark Knight gibi, Joker'ın ilk filmi gibi, daha derin, daha güzel, daha böyle işte Penguin dizisi gibi güzel şeyler çıkacak. DC'de çok cevher var. Keza Green Lantern'lardan bile efsane bir film serisi olabilir ki dizisi geliyor falan filan. Neyse göreceğiz bakalım. 2025'te James Gunn'ın artık Joker sondu. DCU yani DC'nin yeni evreni, DC Studios'la başlayacak yeni evreni Superman filmiyle başlayacak. İşte dizilerle, animasyonlarla tıpkı Marvel'ın yaptığı gibi birleşik bir evren olacak. <laughs> Ben DC fanıyım yani çok belli ettim. Marvel'la DC eşit severim aslında. Birçok insan filmlerden öğrenen insanlar genelde Marvel'cı oluyor. Filmleri daha iyi yapabildikleri için. Ben öyle düşünmüyorum. Yani Marvel'da Dark Knight gibi bir seri yok. Onun mertebesine erişmiş bir seri de yok. O derinlikte, o felsefede bir film de yok. Ama ikisinin de güzel artı ve eksi yanları var. İkisinin de çok güzel şeyleri var. İki evrende ayrı ayrı seviyorum yani. Orada da DC'de de bir X-Men yok mesela. Evet. DC Marvel kıyaslaması yaparız belki bir videoda bakarız. Ama ben hepsini ortak seviyorum. Hepsinin güzel filmlerinin gelmesini istiyorum. Marvel'ın mesela What If filmi gibi düşünebilirsiniz. Bu What If dizisi var ya, şöyle olsa ne olurdu gibisinden. Aslında o da bir çizgi roman serisiydi önceden de. Bu Joker filmini de What If gibi düşünebilirsiniz. Bence bir What If hikayesi olarak iyi gidermiş. Benim Joker Film Fan Fon filmiyle ilgili düşüncelerim bunlardı. Siz ne düşünüyorsunuz? İzlediniz mi? İzleyecek misiniz? Aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.